Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle Şok'tan yeni almış olduğum ve yeni gelen şöyle Custom 1977 model Dodge Van arabası inceleyeceğiz. Ben sen Şok'ta bunu bulduğum için bunu aldım arkadaşlar. Şöyle bir de şu arabanın setini göstereyim. Telefon kadrajına sığmıyor ama şöyle. <clears throat> Odaklamıyor. Hemen şeyleri okuyayım. Setin içindekiler Custom 62 Chevy Pickup, Custom Dodge Van, Volkswagen Caddy, Surf Crate, Volkswagen Baja Bug. Caddy dediğim arkadaşlar şu kasalı bakın. Şu kasalı Caddy, normal Volkswagen değil yani. Neyse, arabayı incelemeye geçelim. Arabanın ismi Custom 1977 model Dodge Van. İlk öncelikle arabanın yanında anlam veremediğim çizgiler var. Şu arkasına bir bakalım. Arkasında stop detayları falan var. Hatta kapısı var ama kapı kolu yok. Nasıl açılıyor onu bilemiyorum. Bu beni birazcık üzdü. Neden? Üstü cam arkadaşlar. Ben üstü cam olan arabaları pek fazla sevmem. Küçük yapacaksın abicim. Bu malzemeden kaçmış gibi oluyor. Yan aynaları yok. Bir de sevmediğim bir şey daha. Arkası büyük olup önü küçük tekerlek. O da kötü. Silecekleri yok. Aynaları yok. Plakası falan yok. O her arabada yok ama şu önünde şey var. Normal detaylandırmışlar gibi. Altına gelecek olursak altı biraz güzel gibi arkadaşlar. Yani uğraşılmış gibi de şurada biraz uğraş var. Diğer kısımda yok. Arabanın kartoneti de şu şekil arkadaşlar. Şöyle ters çevireyim. Şu şekil bir kartonete sahip. Bu arabaya puanım 10 üzerinden 6. Şimdi ben burayı hani video çektim arkadaşlar. Şimdi buralar böyle dizmiyorum normalde. Burası aslında şöyle, Allah <laughs> kamerayı yamulttuk. Şimdi neyse bu konu değil. Şimdi bunu şeyimize koyuyorum.
Arabaların olduğu yere koyalım. Video çektiğim yer burası, bakın buraya sabitledim. Böyle çektim. Burada da raf var, asılmamış ama şu buraya asacağız. Şimdi bu arabayı koyalım artık. Arkadaşlar <clears throat> şu an koleksiyon bu şekilde. Şu arkalarda da var. Görünüyor mu? Görünüyor mu? Arabalar görünmüyor. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi araba bu şekilde. Şimdi koyalım. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Nereye koysam? Onu koysam bunun önüne koyayım. Tamamdır. Bu şekilde. Bu şekilde güzel oldu. Şöyle son şekilde. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Küçük bir inceleme videosu oldu. Yakında farklı modelleri açıp onu inceleyeceğiz. Mesela bunu açacağım. Bunu inceleyeceğim. Bakın buranın arkası falan da var arkadaşlar. Sadece önü falan yok. Sadece yer yok diye uzun kartonetleri falan buraya koydum. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Her an yeni video gelebilir. Görüşürüz.